Merhabalar. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, sevgili kardeşlerimiz. Burada toplanmamızın sebebi sizlerle dürüst, ahlaki hizmet verdiğimiz ve her geçen gün daha kaliteli bir yol izlediğimiz canlı müzik kafelerin son zamanlarda belediye ve emniyet müdürlüğü, müdürlüğünden kafelerimizde yazılan cezalar ve mühürlenmeler söz etmek istiyoruz. Emniyet ve belediyenin kafelerimize yaptığı yüklü miktarda cezaların uzun sürede kafelerin mühürlenmesi bizleri maddi manevi olarak zor duruma sokup batağa doğru sürüklenmektedir. Bizler canlı müzik kafeleri sahibi olarak ülkedeki ekonomik krizi göz önünde tutarak sizlerle daha iyi bir hizmet vermeye çalışırken emniyet ve zabıtaların baskılarından dolayı bu konuşmayı gerçekleştiriyoruz. Burada belediyemize, emniyet müdürlüğümüze seslenmek ve sesimizi duyurmak istiyoruz.
Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın!
Lütfen ekmek teknemiz olan
İstemiyoruz! Batmak istemiyoruz! Batmak istemiyoruz!
Bize nefes alın arkadaşlar!
İstemiyoruz! Batmak istemiyoruz!
Lütfen ekmek teknemiz olan, işçilerimiz olan, evimize çocuklarımıza baktığımız kafelerimizden elimizi artık çekip emniyet ve zabıta tarafından her gün acımasızca yazılan yüklü miktarda yazılan cezaların uzun sürede kafelerin kapanmasına son bulmasını istiyoruz. Canlı müzik kafe sahipleri olarak kamuoyuna sesimizi duyurmak istiyoruz. Biz hepimiz ayrı ayrı esnaf olarak evimize ekmek götürmek istiyoruz arkadaşlar. Sesimizi duyun, duyurun. Biz batmak istemiyoruz.
Biz batmak
Biz batmak istemiyoruz.
Batmak istemiyoruz!
Küçük esnafa dokunmayın.
Batmak istemiyoruz!
Biz batmak istemiyoruz. Küçük esnafın sesini duyun. Elinizi üzerimizden çekin. Biz ekmek parası için çalışıyoruz. Her gün, her gün evimize ekmek götürmek için çabalarken emniyet müdürleri, zabıtalar tarafından baskı uygulanıyor.
Darp ediliyoruz.
Sesimizi duyurun. Darp ediliyoruz. Sesimizi duyurun arkadaşlar. Küçük esnafa dokunmayın.
Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın! Küçük esnafa dokunmayın!
Küçük esnafa dokunmayın.